Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir örgü tekniği göstermek istiyorum. Ben bu şekilde alt kısma renkli ipimle biraz ördüm. Üzerine beyaz ipimle geçiş yapmak istiyorum. Burada geçiş yaparken arada farklı bir efekt kullanmak istiyorum. Bunu iki renkli örgülerde rahatlıkla kullanabileceğiniz gibi örgünün aralarında desen şeklinde bordür olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun için ben ilmeklerimi şişime taktım. Rahat anlayabilmeniz için dört numara şiş kullanarak bir süre düz olarak ördüm. Ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde ördüm. Şimdi bunun beyaz ipime geçişte farklı bir teknik kullanarak nasıl yapmam gerektiğini anlatmak istiyorum. Şimdi şu şekilde ipimi tutuyorum. Buraya öncelikle bir tane çevirerek şuraya şişimin başına bir tane ilmek taktım. Bu taktığım ilmeği önce düz olarak ördüm. Sonra örgümün ilk ilmeğini düz olarak örüyorum. Bu kendinden attığım ilmeğimi örgünün önünde devam ettirmem gerekiyor. Bunun için ön taraftan bu ilmeği diğer şişime alıyorum ve ikinci ilmeğimin arkasına geçiriyorum. Arkaya geçirdikten sonra tekrar düz olarak örüyorum. Bunu ördükten sonra mutlaka beden bölümündeki ilmekten bir tane ilmeği düz örmem gerekiyor. Sonrasında tekrar aynı ilmeği diğer ilmeğimin arkasına geçiriyorum. Geçirdikten sonra mutlaka bir kez düz olarak örüyorum. Bunu bir kez düz ördükten sonra beden kısmındaki ilmeklerden bir tane daha düz örmem gerekiyor. Aynı şekilde bu ilmeği beden kısmından ördüğüm ilmeğin arkasına geçiriyorum ve geçirdikten hemen sonra mutlaka bir kez düz olarak örüyorum. Sonra beden bölümündeki ilmeklerden bir tane örüyorum. Bu başlangıçtaki şişimize takmış olduğumuz ilmeğimizi örgümüz boyunca hem kaydırıyoruz hem örerek ilerletiyoruz. İlmeğimi ördükten sonra pembe bölümdeki ilmeklerden bir tane düz örüyorum ve tekrar ilk başlangıçtaki takmış olduğum ilmeğimi tekrar örgümün arkasına alıyorum ve aldıktan sonra bir kez düz örüyorum ki bu ilmeğim de ilerleyerek burada devam etsin.
Bir ilmek örgümün olduğu ilmeklerden düz örüyorum. Sonra örgümün ilk başlangıcında şişime takmış olduğum ilmeğimin yerini değiştirerek düz örüyorum. Bunu bu şekilde kaydırarak devam ettiriyoruz. Örgümüzün üzerinde hem kaydırıyoruz hem de örgümüzü büzdürmemesi için ilmeğimizi düz örüyoruz. Aslında burada normalde ilmeklerimizi örerken bu başlangıçtaki takmış olduğumuz bir ilmeği de önünde örerek yürütmüş oluyoruz. İster örgülerinizde bordür desen şeklinde bu modeli kullanabilirsiniz. Ya da iki renkli geçişlerde farklı bir teknik olarak bunu kullanabilirsiniz. Farklı tarzlar yaratabilirsiniz. Bu tür örgü tekniklerini mutlaka izleyin, aklınızda kalacaktır ve mutlaka bir gün bir yerde işinize yarayacaktır. Maalesef öğrenmenin sonu yok. Ben de sizlere öğretebilmek için sürekli araştırma içerisindeyim. Sürekli yeni teknikler ve yeni modeller araştırıyorum. Zamanımın birçoğunu internet başında sizlere yeni modeller araştırmakla ve yeni teknikler öğrenmekle geçiriyorum. Sizler de videolarımı baştan sona izleyerek bana destek olabilirsiniz. Örgü boyunca bu şekilde sıra boyunca arada ilmeğimi devam ettiriyorum. Bunu örgü sırası bitinceye kadar yapmam gerekiyor. Sonrasında pembe rengimle işimi bitirip beyaz rengimi geçiş yapıyorum. Ama dilerseniz bundan sonrasında tekrar pembe renge geçerek devam edebilirsiniz. Bunu arada bu şekilde bordür olarak da kullanabilirsiniz. Evde kalan iplerinizi değerlendirerek rengarenk sıra sıra her renkten vererek bebek battaniyeleri, sonra yatak şalları gibi örgüler yapabilirsiniz. Geçişlerini de bu şekilde farklı tekniklerle sade ve şık modeller tasarlayabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna geldim.
Bu en başta artırmış olduğum ilmeğimi herhangi bir ilmek artışı olmasını istemediğim için son ilmeğimle birlikte kesiyorum ve bu şekilde sonlandırıyorum. Örgülerde bu şekilde iki renkli örgülerde bordürlü geçişler sağlayabilirsiniz. Ya da örgülerin arasında bu şekilde desen amaçlı bordürlerde kullanabilirsiniz. Burası da arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.